Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung'un Tab A7 serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bu cihaz çıkalı 2 yıl civarı oldu diye hatırlıyorum. Pandeminin ilk dönemlerinde piyasaya sürülmüştü bu cihaz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam pandeminin de uzaktan eğitime geçildiği dönemde bu cihazlar arkadaşlar öğrencilere dağıtılmıştı. Bazı üniversite öğrencilerine ya da lise öğrencilerine devlet dağıtmıştı. İstanbul'da ya da çevre şehirlerde dağıtıldı diye hatırlıyorum. Arkadaşlar bu cihaz aslında tam böyle öğrenciler ya da böyle sosyal medyada ya da YouTube'da takılmak için isteyenler için gayet iyi bir cihaz. O güzel oyunlar da kaldırıyor, böyle PUBG gibi. Güzel gelişmiş oyunlarda oynayabilirsiniz. O konuda bir problem çıkarmaz. Zaten güçlü bir işlemciye sahip. Arkadaşlar cihazımız 10.4 inç ekrana sahip arkadaşlar. TFT ekran 2040'a 1080 piksel. Arkadaşlar şu şekilde kutumuzu açarsak şu şekilde bakalım. İçinden cihaz çıkıyor sadece. Bir de şarj aleti, garanti belgesi. Bu kadar. Şu şekilde arkadaşlar. Aslında bu cihaz hızlı şarj desteği var arkadaşlar bu cihazın. Gayet de güzel hızlı bir şarjı var. Şu şekilde arkadaşlar. Yeni nesil şarj uçlarından şarj konusunda iyi bir problem yok. Arkadaşlar cihazın arkası yeni nesil metal kasalardan. Kasası bayağı güzel. Böyle çizilmeye falan dayanıklı ve kirde tutmuyor arkadaşlar. Parmak izi tutmuyor bu kasa. O yönü bayağı iyi yani. Temiz temiz kullanabilirsiniz. Ve kalite hissiyatı da iyi ve tablet bayağı ince. Gerçekten bu konuda güzel yapmış arkadaşlar. Bayağı ince. Üst kısmında arkadaşlar açma kapama butonu bulunuyor. Ve ses açma kapama tuşu bulunmaktadır arkadaşlar cihazda. Cihazın arkadaşlar alt tarafında ise bir adet hafıza kartı giriş sim kart hafıza kartı yuvası bulunuyor. Arkadaşlar bu cihaz Tab A7 serisi. Bir de Samsung'un Tab A7 Lite var. O biraz daha böyle 8 inç diye hatırlıyorum onu. Ona sim kartı takılabiliyor. Ama bu cihazda sim kart takılamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar cihazın kenar kısmında iki tane burada olmak üzere, iki tane de burada olmak üzere 4 adet hoparlörü bulunmakta. Ama arkadaşlar ses konusunda bayağı tatmin edici bir cihaz. Zaten İnternetteki diğer videolarına da bakacak olursanız ses kısmından bayağı bunu övüyorlar. Burada arkadaşlar şarj girişi bulunuyor. Burada da kulaklık girişi bulunmakta. Zaten iki kere tuşladığım zaman cihaz açılıyor. Android 12 bu arada arkadaşlar cihaz. Daha yeni bir cihaz. Arkadaşlar yüz tanıma sistemi bayağı iyi cihazın. Ben de Samsung'un eski nesil cihazlarından vardı. Onlar da birazcık bir bekletiyordu ama bu cihaz pek fazla bekletmiyor. Şöyle bakacak olursak direkt açtı zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten hızı gayet iyi. YouTube'da da güzel böyle kaliteli videolarda takılma veya internet hızınız iyi ise takılma veya yapmıyor arkadaşlar. Şu şekilde şu kutuyu kaldıralım şöyle. Arkadaşlar bu cihazın ekran boyutunu söylemiştik zaten, 10.4 inç TFT 2040'a 1080 piksel bir ekran boyutu var. İşlemcisi arkadaşlar Qualcomm'un Snapdragon 662 işlemcisini kullanıyor. İşlemci hızı gayet iyi. 8 çekirdek bir cihaz arkadaşlar. RAM'i 3 GB. Ön kamerası 5 megapiksel. Arka kamerası ise arkadaşlar 8 megapiksel. Wi-Fi bağlantı hızı da iyi yani, fena değil. Wi-Fi bağlantısı 5'e, Bluetooth bağlantısı ise 5'e 0 arkadaşlar. Bluetooth da iyi. Bluetooth'u ben birazcık bağlandım ama birazcık Bluetooth yavaş geldi bana ama genel olarak iyi yani. Artık zaten Bluetooth pek fazla kullanılmıyor. Arkadaşlar çoğu uygulamayı kaldırıyor. Yani aslında her uygulamayı kaldırıyor. Çoğu oyunu da kaldırıyor. Oyunlarda bir problem çıkaracağını zannetmiyorum. Cihazın işletim sistemi gayet iyi çalışıyor. Güzel yani. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size müzik açmak isterdim ama ses kalitesini denemek için teliften dolayı arkadaşlar açamıyorum. Böyle sosyal medyada falan takılayım dersiniz ya da YouTube için film izleyeyim ya da elimde bir cihaz bulunsun ya da öğrenciler için de olabilir. Canlı derslere falan, Zoom'a falan katılmak için olabilirse çok güzel bu cihaz. Bu konuda iyi yani. Açılma hızı falan gayet iyi arkadaşlar. Yani şu anlık cihazın genel bakışı olarak iyi yani, cihazda bir problem yok. Hızları da gayet iyi. Bir de arkadaşlar cihazın ekran kasa oranı bayağı iyi. Yani şu çerçeve kısmını güzel yapmışlar. Mesela Samsung'un arkadaşlar eski cihazlarında şey vardı. Mesela bu ekranda mesela burası kısaysa mesela burası böyle kalın oluyor ya da burası böyle kalın oluyordu. Burası ince oluyordu. Ama arkadaşlar burayı tüm dört köşeyi arkadaşlar birbirine eşitlemişler. Mesela bu yukarıdaki kısım, arkadaşlar burası ile burası eşit. Bir de arkadaşlar bu kenarlarda oval geçmişler.
Bu ekran tasarımını ben gayet beğendim. Bir de ekran kalitesi de gayet müthiş. Ya tabii telefon, ben şu anda telefonla çekiyorum. Telefon pek fazla kaliteli çekmediği için size tam yansıyamıyor bu. Cihazı elinize aldığınız zaman o kalite hissiyatını veriyor. Sanki böyle Apple'ın güzel cihazı, yeni nesil cihazlarındaki o hissiyatı alıyorsunuz bu cihazda. Bu da neyden kaynaklanıyor? Arkasındaki metal kasa gayet güzel bir kaliteli hissiyat veriyor. Bu gayet güzel olmuş. Arkadaşlar şu anki fiyatı, sıfır fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 3200 lira diye biliyorum bunun sıfır fiyatı. Ama şu anda yeni nesil olarak gayet alınabilecek en güzel cihazlardan birisi bence. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bitirmeden önce son bir kere de şeyi göstereyim. Bir tane de kılıfımız var. Burak böyle kılıf almıştım ben. Kılıf da bu şekilde. Manyetik bir kılıf. Bunu da hemen takalım şu şekilde. Şöyle oturttuğumuz. Aynen. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde kapatıyoruz. Bunu kapattığımız zaman, şöyle açtığımız zaman cihaz otomatikman açılıyor. Kapattığımızda cihaz kapanıyor. Hatta şu şekilde açalım direkt cihazı. Yani açıldı zaten şu anda. Şu şekilde kapatalım. Direkt kapandı arkadaşlar. Ve koruma özelliği de gayet iyi cihazın. Kılıfın. Gayet güzel bir koruma hissiyatı var. Şu şekilde de arkadaşlar köşe yapıp bu şekilde durdurabiliyorsunuz. Ve öğrenciler için tam ideal bir cihaz yani. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Valla önerebilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın yani. İsteyen olursa bu cihazın linkini bırakırım aşağıya. Ya yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane de emek için bir like atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.